Evet. Hadi birkaç tane daha.
Oradan aşağı gidiyor.
Yukarıdan aşağı geliyor. Evet. Tur atıyorlar. Evet bak gördüm yine. Yine atladı. Bir, o bir taraftan da yukarı çıkmaya çalışıyorlar abi bak. Bir taraftan yukarı çıkıyorlar, bir taraftan atlıyorlar. Aşağı atlıyor. Bak, bak burada gördün mü? Abi gördün mü? Harika bir güzellik ya. İşte onlar grup halinde geziyorlar. Oynuyorlar sanki. Bak. Evet.
Abi gören
Evet. Balıklama atlıyor. <laughs> Balıklama değil buna derler işte. Ya bir saattir onları izliyoruz. Böyle bir zevk yok. Bak. Ooo. Gördün mü? <laughs> Süper. Bak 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 bak. Terekten aşağı kayarak indi ha abi bir tanesi de.
Hadi.
Vallahi billahi. Tereğe düştü, terekten aşağı indi.
Ne olacak var ya şöyle atlayacağım mesela.
<laughs> Bak. Ya orada ne varsa tamam mı? Oradan kendilerini aşağı bırakıyorlar. Bak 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 bak. Görüyor musun nasıl fırlıyor? Aha Uğur karşıya geçmiş bayağı. Daha bizim bizim canavar balıkları avlamaya gidiyor. Bak. <laughs> Baba baba Uğur. <laughs>
Ne olacak bile var ya.
Atladı bir görev işte.
Ya sen oraya gittiğin zaman onlar terk ederler seni oraya abi.
Taşın üstüne çık var ya.
Balık tutmayı bıraktık, onları izliyoruz ya. Böyle bir şey yok ya.
Taşın üstüne çık. Bak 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 bak. Direkten aşağı. Nereden çıkıyor direkt?
Abi o aradan bak yukarı çıkıyorlar. Aradan kanaldan tekrar yukarı geliyorlar. Anladın mı? Aynı grup balık yani oynuyorlar.
Vay vay.
Valla.
Bak şeyde. Taşın üstünden bak.
Bir tanesi demin taşın üstüne çıktı.
Bak. Lan yukarıya da çıkıyor. Atlıyor. Korkuyor mu? Orada görebiliyor musun?
Ha. Çekiyorum ya.
Gözüküyor mu o zaman?
Tabii canım.
Görüyor biraz daha yaklaşırsa.
Yaklaştırdığın zaman görüntü bozulabilir ya.
Ama o şekilde olur.
Neyse biz balık tutmaya devam edelim.
Bak gördün mü? Atladı. Ha. Gördün mü? Atladı bak.
O göremedim. İşte aynı gruplar, anladın mı? Gidiyorlar, tur atıyorlar, geri geliyorlar. Hani havuzun başına gidiyorsun, atlıyorsun, havuzdan çıkıp tekrar geri atlıyorsun ya, aynı onun gibiler.
Allah Allah. Oynuyorlar diyorsun.
Oynuyorlar tabii ya.
Bak. Gördün mü? Demek ki abi gücü var o.
Tabii.
Var demek ki. Bak görüyor musun?